Uzun zaman sonra kendi kanalımda canlı yayın. Ne kadar hoş ve güzel bir duygu. Şu an onu fark ediyorum. Ay. Şu an gerçekten çok ım, mutlu oldum ya. Keşfetim kapalıdır ama kesin canlı yayın keşfetim ama olsun, ne olursa olsun şu an gerçekten benim için çok önemli. Selam, hoş geldiniz. Ay çok mutlu oldum biliyor musunuz? Kuzenimle konuşuyordum. Sabah kalktığımda kuzenimle konuşuyordum. İlk ilk olanları sabitlemiyorum, özür dilerim ama. Merhaba, hoş geldiniz. Aa, abla efendim. Çok mutluyum biliyor musunuz şu an? Aşırı derecede mutluyum. Aa, gerçekten yani aylar sonra, haftalar sonra. Selam Güneşim, hoş geldin. Ay, haftalar sonra bu şekilde tekrardan kendi kanalımda canlı yayın açabilmek beni şu an çok mutlu etti. Selam, hoş geldiniz. Gerçekten şu an çok mutlu oldum ya. Granny oynamaya ne dersiniz? Kendi kanalımda Granny oynamak bence çok iyi bir şey olur. sekiz kişi var. Normal daha fazla olurdu da canlı yayın keşfetim kapalıdır. Şu an Toca Boca'da başka şeyler yapıyorum da. Hoş buldum. Aslında Granny oynarım ama bir daha canlı yayını kapatıp bu sefer tabletten açmam gerekecek ve şu an bunu yapamam. Bir şey diyeceğim ya. Gerçekten şu an aşırı mutlu oldum. Sizleri kendi kanalımda görebilmek. Sürekli Uraz'ın kanalından açıyordum ve keşfetim hep kapalıydı. Onigiri'nin Onigiri'nin çileği. Aa, Onigiri'nin fan hesabı gelmiş. Hoş geldin. Abla sesin. Ne oldu sesime? Ne oldu sesime? Abla sesin çok güzel. Ya yerim. Yerim seni. Selam, hoş geldiniz. Ay çok mutlu oldum biliyor musunuz? Gerçekten çok mutlu oldum şu an. Aa, sabah kalktım ve canlı yayın yerine, e abla nasılsın? İyiyim sen. Canlı yayın yerinde kendimi görünce dedim benim kahvaltıdan sonra acil canlı yayın açmam gerekiyor dedim. Ben birazcık hoş bulduk canım. Mayşeyla, Mayşeyla. Ee, şöyle diyeyim bu arada ben birazcık video çektim. Size yeni videoda atacağım. Hoş geldiniz bu arada abla efendim. Ee, özledim seni hem de çok. Ya kanka öyle deme ya Güneş. Ay. Ay.
Ben çıkıp geleyim. Gelirim, tamam. Ben yedide kalktım. Oo, yedi. Ben on ikide kalkıyorum. Bu arada bu saate kadar video çekiyordum. Ee, size yeni video atacağım, tamam mı? Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Mua! Selam Linda, hoş geldin Linda Lokko. Ben de sekizde. Luna ablayı biliyor mu? Hangi Luna? Bizim Luna mı? Bizim Luna'yı tabii biliyorum oğlum. Bizim ekipten o. No. Karpuz Yeyragi hoş geldin. <laughs> Ay çok mutlu oldum biliyor musunuz şu an? Kendi e, kanalımdan canlı yayın açmak gerçekten çok güzel bir his ve Eloşlarım ben ne yapacağım biliyor musunuz? dokuz duydum. <gasps> Ne? Ben hep on ikide uyuyorum. Ben Süheda fan. Süheda fan mı? Arkadaşlar manifest sevmiyorum yani. Açıkça konuşmak gerekirse sevmiyorum yani. Ama eğer manifest seviyorsanız ve beni de seviyorsanız ben de sizi seviyorum tabii ki de. Kendi kanalımda yayın açacağım. Lunuş konusu biliyorum, evet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben yayını kapatsam, Granny oynayacağım. Tabletimden yayını açsam. Hemen gelseniz nasıl fikir? Bence çok iyi fikir. Sizce? Sabahladım. <gasps> Gerçekten mi? Bu arada bir şey diyeceğim. Ben de sabahlamayı seviyorum ama e, uyku düzenim maalesef ki bozulduğu için sabahladığım, hep sabahladığım için. Mük. Tamam o zaman bekleyin şimdi. Granny oynuyoruz diye başlık yapayım. Granny oynuyoruz. Tamamdır. Ekran video kaydı ve açıyorum. Şimdi bunu kapatıyorum. Abla yeni ayrıldım. Ha? Neyse bu yayını kapatıyorum. Şimdi tabletimdeki yayına gelin. Hadi bekliyorum size. Mwah! Sizleri seviyorum.